Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM Merkezi Selamlar. Xiaomi Redmi Note on telefonum şarj almıyor. Sorunun ne olduğunu bilmiyorsanız bu video sizin için çok yararlı olacaktır eminim. Arkadaşlar telefoncu gittiğiniz zaman telefoncu dediğiniz zaman Xiaomi Redmi Note on cihazım şarj almıyor. Telefoncu ya batarya diyecek ya şarj sökücü diyecek. Bunları eğer değiştirdikten sonra tekrar şarj almıyorsa sorun ara filmdir arkadaşlar. Ara filmde cihazın anakarttan tek sokete giden bağlantıdır. Öncelikle cihazımızı göstereyim size. Cihazın arka kapağını açıyoruz. Bunun için cihazı vakum makinesiyle ya da fön makinesiyle ısıtarak çıkartmanız gerekiyor. Şurada gördüğünüz gibi cıvatalar, cıvatalarımı bir sökeyim. Ara film bu oluyor gördüğünüz gibi. Daha sonra şuradan gördüğünüz gibi sim kart iğnesiyle sim kart yuvasını çıkarıyor. Sol tarafta.
Dediğim ara film bu arkadaşlar. Bunu değiştirdikten daha sonra cihazınız eğer bataryasını soketini değiştirdikten sonra şarj almıyorsa tek sıkıntı bundadır. Bunu, değiş bunu değiştirerek cihazınız şarj almaya devam edebilir. Tek arka kapağını kapatarak cıvatayı sıkıyorum. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.